Devam ediyoruz gazete haberimizle, bir tane manşetimiz daha kaldı, ona şöyle bir bakacağız. Vatan için altmış üç kilo verdi. Aşırı kiloları nedeniyle askere alınmayan yirmi yaşındaki genç Polat Ökmen obezite ameliyatıyla istenilen kiloya ulaştı değerli izleyenler. yüz elli üç kilodan doksan kiloya inen ve askere gitmek için zayıfladım diyen Ökmen, vatani görevinin başlayacağı Mart ayını da iple çektiğini söyledi. Şimdi bu kardeşimize döneceğiz. Polat Ökmen, kendisi yirmi yaşında, kısa süre öncesine kadar biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi tam yüz elli üç kiloydu. Askere gitmeyi çok istiyordu ancak bu isteği kilosuna takılmıştı. Bu isteğinden vazgeçmedi, bıçak altına yattı, ameliyat oldu. Sonunda beklediği sevindirici haber geldi. Peki ne kadar kilo verdi, nasıl başardı? Hikayesinin kalan kısmını da kendinden dinleyeceğiz. Hoş geldin yayınımıza Polat Ökmen.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Ee, hakikaten bu büyük bir azim, sadece kutsal vatan nöbetini tutmak için değil mi? Neler söyleyeceksin? Nasıl bir azim bu?
Evet. Ee, şöyle ben e, on altı Mayıs iki bin on dörtte İzmir'de Serdar Hocam var. E, genel cerrah kendisi. Obezite de yapıyor.
Evet.
Bayağı bir araştırma yaptım daha öncesinde. Yani nasıl söyleyeyim? Çok şey denedim. Spor yaptım, işte kickbox yaptım, çeşitli sporlar yaptım. Yaptıktan sonra yiyorduk, tutamıyorduk kendimizi. Daha sonra işte planlara el vermedim, olanaklar. Ondan sonra bu operasyonu duydum. Gittim, kendisiyle görüştüm. Ondan sonra bıçak altına yatmaya karar verdim.
Evet. Peki Polat, şunu sorayım. Çok önemli bir şey. Ee, vatani görevini yapmak için bu kiloları verdin.
Evet.
Tabii ki sağlık, sıhhatle ilgili durumları da vardır ama yüzde doksan, yüzde yüz kısmını özellikle vatan nöbeti için yaptığını ifade ediyorsun.
Evet. Evet. Tabii.
Şimdi, şimdi e, gittiğinde asker olamazsın dediklerinde kilondan dolayı ne hissettin?
İstek de var, tabii. Evet.
Orayı bir anlatır mısın?
Kötü bir duygu. Yani her bir erkek için, her bir Türk erkeği için, özellikle kendim için konuşuyorum, kendi payıma. Yani istiyorum yani. Zor bir şey kiloyla baş etmek. Ve haricinde yani askere gitmek, ne bileyim bir erkek için bir onur, gurur meselesi. Özellikle vatan borcu. İstediğim bir şeydi. Kilolar el, el vermiyordu. Yani yıkılmıştım.
Peki, hı hı, hı.
Haricinde işte operasyon geçirdim. Evet.
Polat, e, peki hiç arkadaşların dalga geçti mi? Bu kadar kiloyu veremezsin canım sen, ameliyat e, bıçak altına da yatma, yatsan ne olur ki? Yani askere gideceksin, bunun için mi yapıyorsun falan diye. Çevrende böyle hiç e, sana olumsuz eleştiriler getirenler oldu mu acaba?
E, oldu tabii. Oldu. Yani çok konuşan oldu. Hakkımda dalga geçiren oldu. Veremezsin. Versen de almazlar gibisi gibisi. Ama e, ben istiyorum açıkçası. Allah'ın izniyle de Mart ayında gideceğim. Bekliyorum. İple çekiyorum.
Peki askere gitmemek için kilosu olup da gitmeyen e, kişiler var.
Evet.
Tabii sağlık sorunları yaşayanlar da var. Özellikle kilo alanlar da var biliyorsun.
Evet.
Hani özellikle yiyerek kilo alıyorlar ki askere gitmeyeyim diye.
Evet.
Maalesef bunlar da var maalesef.
Şöyle, eee, az önceki sorunuzdan bir örnek vereyim ben ona.
Ne diyeceksin onlara?
Etrafımda çok insanlar var. O şekilde duyduğum, gördüğüm vesaire. Adamlar söylüyor, sen neden kilo verdin? Hani asker askerde işte çürük raporu alıp ertesi daha sonrasında da ameliyat olabilirdin ama ben özellikle bunun için de ameliyat oldum. Yani ne bileyim, askerlik bir vatan borcu, ben istiyorum. Yani
Özellikle bu zor günlerde biliyorsun Fırat Kalkanı operasyonunu yürütüyoruz.
Evet.
Çok e, hem içeride hem dışarıda çok önemli bir görev.
Evet.
Tabii her zaman çok önemliydi askerlik ama bu noktada hakikaten vatanımız, milletimiz çok da hakikaten bir e, hani Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir İstiklal Savaşı mücadelesi içerisinde. Elbap'ta maalesef şehitlerimiz var.
Evet.
Bu noktada da özellikle senin e, askere gitmeyi tercih etmen de çok önemli. O yüzden seni canlı yayınımıza e, konuk etmek istedik.
Evet.
Yani bu bilince sahip olduğun için ben e, özellikle sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, ne demek.
Evet, buyurun.
Yani isterim yani. Herkesin gitmesini isterim. Elinde imkanı olanlar, kimisi işte bedelli olanlar var. Yani herkesin kendi görüşü ama ben şahsım adına özellikle imkanı varsa gitsinler.
Peki e, nasıl bir askerlik hayal ediyorsun?
Yani
Böyle günleri say- saydığını biliyorum. Artık Mart ayında herhalde, Mart ayında gideceksin askere.
Evet.
E, kafanda böyle tasarlıyor musun?
Gelse de gitsinler.
Askere gideceğin için bir heyecan var mı? Bir mutluluk var mı?
Var.
Biraz da o e, mutluluk ve duygu düşüncelerini almak isterim aslında.
Valla günler geçmiyor. Öyle söyleyeyim. Merakla bekliyorum, istekle. Yani nasıl söyleyeyim? Çok istediğim bir şeydi zaten yıllardan beri. Sonunda kavuştum. Allah'a şükür. Sayın Hocam Serdar, Hoc- e, Serdar Kaçar sayesinde bir operasyon geçirdim. Ailemin de desteği çok oldu. Özellikle annem, kız kardeşim, babam. Yani onlar sayesinde gittim, operasyonumu gerçekleştirdim. Sonuçta bu hale geldim. Mutluyum.
Peki e, veremezsin diyenleri yemin törenine çağırmayı düşünüyor musun?
Öyle söyleyebilirim. Vallahi isterlerse gelsinler, <laughs> isterlerse gelmesinler yani. Ama gelebilirler yani. Özellikle yani kıskandırmak mı diyeyim, nasıl söyleyeyim? İşte görüşlerini terse çıkarmak mı diyeyim, nasıl söyleyeyim? Pek emin değilim ama <laughs> gelsinler. Beklerim.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum. E, hakikaten vatan nöbeti çok önemli.
Rica ederim.
E, özellikle de bu vatan nöbeti için ben e, kiloluyum, askere gidemeyeceğim ama gitmem gerekiyor deyip de o bıçak altına yattın ya.
Evet.
E, hakikaten çok önemli bir mesaj verdin.
Evet.
Örnek oldun. Gençlerimize, arkadaşlarımıza örnek oldun. Senin gibi askere gitmeyi düşünenler ve kilolarından dolayı gidemeyenler eğer sağlıklılarsa bir kez daha gözden geçirmelerini istiyorum. Özellikle bu zor günlerde. Çok teşekkürler. Sağ ol, var ol katıldığınız için yayınımıza.
Rica ederim. Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Bu kardeşimizin fotoğraflarına bir kez daha bakalım. E, Polat Ökmen kardeşimizin adı canlı yayındaydı. İşte ilk hali, ilk hali ve sonraki hali e, yaklaşık altmış üç kilo verdi. Bazı haber sitelerinde otuz beş kilo verdi olarak geçiyor ama biz Polat'tan doğrusunu öğrendik. Tam e, özellikle e, yüz elli üç kilodan doksan kiloya kadar indi. İşte bu hali ve şu hali arasında dağlar kadar fark var denir ya, işte öyle.